Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah Burada yok dedim selam söyledi tazeymiş gülleri Yokluğun gibi Yürüdüm biraz seni düşledim umudumu Senle süsledim ne dar sokaklar ne boş duraklar Seni unutmamak Sen bir sokağa çalgıcısı yani, sistemiz olsun. Senin küçük bir evden böyle büyük bir aşkı bitirebilirim. Ne sanıyorsun? Çiçekçi çiçekçi seni sordum, sen...